Evet, biliyorsunuz geçen gün Altın Koza'yı yaptık veya her yıl Altın Koza'yı yapıyoruz veya ülkenin değişik yerlerinde film festivalleri yapılıyor. Ama Adana'da bir özel arkadaşımız var, abimiz var, Sabri Şenevi. Sabri Şenevi çocukluğundan beri film kartelaları, afişleri biriktirmiş. Sonra efendim büyüyünce film makinaları toplamaya başlamış. Sonra yazlık sinema nostaljisini yaşatmak için işte evinin bahçesine yazlık sinema yapmış. Sonra efendim karşı komşu demiş yine gel buradaki arsayı da değerlendir demiş. Oraya bir efendim yazlık sinema inşa etmiş. Oraya eski nostaljik efendim sandalyelerden koymuş. Akşamları da gazoz dağıtıyor ücretsiz. Sinema da ücretsiz. Sabri Bey bunu niçin yapıyor? Ben diyor bundan zevk alıyorum diyor. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? İşte diyor ki emekli param var, işte kiracım var, buralardan evimde mülk diyor. Sabri Bey bir sinema aşığı, sinema müzesi, canlı tarih, sırf sinema aşkı yüzünden evlenmemiş. Ben dedi bu sevgimi paylaşamam. Yani evlenmiş olsam belki eşim benim sinemama karşı çıkacak veya mani olacak. Ben o riski göze alamadım. Bu yüzden evlenmedim dedi. Ben sinemayla evliyim dedi. İşte Sabri Bey.
Dikkat, dikkat! Bu akşam Yazlık Şenevi sinemasında senenin müstesna filmlerinden biri. Türkan Şoray ve İzzet Günay'ın oynamış olduğu Vesikalı Yarim, Vesikalı Yarim, Aşk, Dram, Gözyaşı bu filmde. Efendim, gişeden gelirken mendillerinizi almayı unutmayın. Gözyaşlarınız sel olup gidecek. Çünkü çok ağlayacaksınız. Adana'da ilk defa gelin bu tarafa, sağa sola sapmayın. İyi seyirler. Tabii ki o zaman 7 yaşlarında falandım ben. 7 yaşlarında böyle bir merceğimiz bile yoktu, merceğimiz yoktu. Bir gün mercek lazım oldu fakat bulamayınca böyle oturup sofamız vardı. Bura böyle değildi, eski kerpiç bir evdi. Sofada yemek yerken babam sulaydan su istedi, cam sulayı. Elimi attım, sulayın arkasına baktım. Dikkatimi çekti, büyük gösteriyor elimi. Çekiyorum normal, tekrar atıyorum büyük gösteriyor. Dikkatimi çekti, dedim bu elimi büyük gösteriyorsa filmi de büyük göstermesi lazım. Ondan sonra kalktım, bilip film almaya kalktım. Babam kızıştı. Lan otur şu yemeğini yedi, bırak filmle oynamayı dedi. Otur yemeğini ye dedi. Ama ben gittim, gene bir parça film aldım. Ondan sonra sulayın arkasına tuttum. Normal gözle göremediğim o filmi, yani Suların arkasında daha büyük, daha net olarak görebiliyordum yani. O bir mercek olmuştu.
Şimdi Sabri Bey, şimdi bu ev senin doğduğun ev mi?
O mercek olmuştu.
Babayın evi.
Doğduğum ev babadan kalma.
Şimdi sinema tutkusudur. Ben nereden çözeceğim seni? Şimdi burada hemen karşıda Çelik sineması, lüks sinema vardı.
Çelik vermiş, evet.
Oradan mı kaptın sinemayı?
Evet, evet. Ama şöyle kaptım, daha eskisi vardı. Gene sofamız vardı böyle. Bura kerpiç bir evdi. Ben sinema söyleniyor, konuşuluyordu. Fakat sinemanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum yani. Sinema deniyordu ama nasıl bir şey bu sinema? Yani neye benziyor, nasıl oluyor? Gene böyle yemek yerken sofada akşamüstüydü, yaz bir akşamıydı. Yemeği yedikten sonra babam dedi, hadi evlat hazırlandı, sizi bir sinemaya götüreyim dedi bugün dedi. O sinemayı duyunca heyecanlandım çünkü ilk defa bir sinema görecektim. Tabii ki hemen annem beni çimdirdi falan etti, giyindirdi. Babamın da bir bisikleti vardı. Birer tane minder aldık. Annem arkaya bindi. Ben de öne bindim. Derken buradan dört yol ağzına doğru gittik. Dört yol ağzına doğru gidince babam böyle baktı, sinemanın kartelesine baktı. Bisikletten indik, baktı. Bu dedi, film bu güzel dedi, buna gidelim dedi anneme. Bisikletin bir müddet çamların arasından 100 metre kadar gittik. Her iki taraf çam ağacıydı böyle. Mucuk mucuk çam kokuyordu. Sanki orada ben bir ormana girmiş gibi hissettim.
Hangi mahalleydi o?
Dört yol ağzı. Giriş kırtasiyenin orada. Bir müddet gittikten sonra böyle bir meydan açıldı. Babam iki tane bilet aldı sinemanın gişesinden. Bisikleti oraya bıraktık. Kapıda da babamın arkadaşı duruyormuş Hasan abi. Hatta dedi Mustafa dedi bizim yeğeni de getirmişsin. He ya Hasan dedi oğlum dedi ilk defa dedi sinemaya geliyor dedi. Derken bileti verdik, içeri girdik. Böyle tam makine dairesine yakın bir yere oturduk. Oturunca derken orada bir elit bir sinemaydı yani. Belli bir kesimin elit bir sinemaydı yani. Orada oturduktan sonra film başlamadan lambalar söndü. Lambalar sönünce annem uyumaya başladı. Bir de horlayarak uyuyordu. Su motoru gibi horluyordu. Derken dönüp dönüp bakıyorlar böyle bu kimdir? Tabii ki oralar böyle sosyetenin geldiği, elit insanların geldiği bir sinemaydı yani. Dönüp dönüp bakıyorlardı. Babam sinirlendi. Kalk evlat dedi, sen eve götüreyim dedi. Burnunla gelin şu Tarzan filmi dedi. Seni eve götüreyim bırakayım dedi. Derken annemle babam kalktı.
Kapıdan çıkarken oğlum Hasan dedi, bizim avrat uyudu dedi, götüreyim eve bırakayım da geleyim dedi. Tamam dedi, bak çocuk orada oturuyor dedi. Dikkat, tamam dedi, sen merak etme dedi Hasan abi de. Ondan sonra gittiler. Gittikten sonra ben o beyaz perdeyle baş başa kaldım. Derken film başladı. Filmden siyah beyaz bir filmdi. Film başladı, içinden yarı çıplak bir adam kayanın üzerine çıktı. Aa diye bağırınca ormandan aslanlar, kaplanlar, filler, zürafalar, maymunlar, çitalar hep o yarı çıplak insanın etrafında toplandı. İşte o sahne beni çok etkiledi. Sanki beni de çağırıyormuş gibi beyaz perdenin içine. Ben de o sinemanın büyüsünü ben orada anladım. O sahnede anladım. Beni de oraya çekti. Ondan sonra benim sinema hayatım, sinema tutkum orada başlamış oldu. Daha sonra burada Çelikler'in sinemamız vardı. Orada Tombik Texas alır satardık. Derken tabii ki o makinistlerin kesip attığı filmleri, o sinema işletmecileri masaya böyle afiş sererlerdi böyle. Tersini çevirip beyaz üstü gelmek üzere ters çevirirlerdi. Yemek yerlerken yağ olur, dökülür yağ olurdu, kıvırıp atarlardı onu. O makinistlerin kestiği çöplerle birlikte getirip bizim buraya, kalı fabrikanın buraya dökerlerdi. Biz de üç arkadaş dedik, vallahi sinemanın çöpü döküldü gene. Koşardık. Arkadaşlar filmi böyle bakarak seçerler, hoşuna gitmedim bırakırlar. Bakardı, hoşuna gideni alırlardı. Ama ben öyle yapmazdım ben. O afişlerle birlikte böyle kucaklar getirdi buraya dökerdim. Bir daha giderdim, bir daha getirir dökerdim, bir daha giderdim. Bu şekilde amacım daha çok afiş ve film alayım dedim. Ondan sonra onları tek tek uzunları birbirine ekledim. Diğerlerini de kestim böyle güzel. Dedim işte ben bunu nasıl oynatabilirim perdede derken işte dediğim gibi o sulayı merceğimiz falan da yoktu. İşte babam su isteyince sulayın arkasına elimi attım, büyük gösterdi. Çekiyorum küçük. Ondan sonra tekrar uzatıyorum büyük. Filmi de büyük göstermesi lazım. Bir parça film aldım. Sulayın arkasına tuttum. O çıplak gözle göremediğim filmi rahatlıkla görebiliyordum o sulayın içinde. Bu bir mercek haline gelmişti o su. Daha sonra bunu ben nasıl perdede oynatırım diye düşündüm. Yine 100 mumluk bir ampul buldum. O 100 mumluk ampulü mukavva kutu buldum bir de. İçine yerleştirdim. Ön tarafını açtım 4 kişi, arka tarafını açtım 4 kişi. Bizim bodrum kat vardı. Onun içine koydum. Masanın üstüne koydum. O afişleri de ters çevirip perde yaptım duvara. Şey yaptım. Derken tabii ki bana ışık lazımdı. Elektriğimiz yoktu. Bir gaz lambamız vardı. Dikkatimi çekti. Kapının ağzına güneş ışığı geliyordu.
Gittim güneş ışığı için bir kırık bir ayna buldum. Yani buradaki gibi kırık bir ayna buldum. O güneş ışığını o merceğe yansıttım. Filmi de o ampulün arkasına tuttuğum zaman karşıda dev gibi gösteriyordu. Yani büyüdü çünkü. Tek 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 slide olmuştu yani. Slide olarak perdede oynattım onu. Niye evlenmedim? Şimdi evlenseydim bunların hiçbirini yapamazdım. Çünkü niye yapamazdım? Bazı şeyler kısıtlanacaktı. Kısıtlanacaktı, engellenecekti. O yüzden böyle rahat hareket edemeyecektim. Yani benim evlenmediğimin sebebi sinema tutkusu evliliğin önüne geçmiş oldu. O yüzden evlenmedim. Evlenseydim bunların hiçbirini yapamazdım. Çünkü niye yapamazdım? Şimdi o yıllarda bunlar zaten evli olmuş olsaydım belki de kısıtlanacaktı. İşte bunu niye alıyorsun? Bunlara para veriyorsun. Efendime söyleyeyim, evliliğim benim hep sinemayla ilgileniyorum. Böyle şeyler olacaktı. Tabii haliyle kısıtlanacaktım. O yüzden evlenmedim yani. Baktığı zaman
Ha. Şimdi onu kaynak mı yapacaksın?
yok şimdi kaynak yapmadan önce tekrar takıp devam edeceğim. Çünkü kaynak yapmak için zaman lazım. O yüzden biliyorsun sinema seyircisi Elazığ'da seyrediyor ıslık çalmak için.
Islık çalar. Başka ne der abi? Makinist!
Makine film koptu, film koptu bağırır, ıslık çalar filan. Şimdi o yüzden bir an önce
Başka bir şey demezler mi makiniste?
hemen ya şimdi başka bir şey demez.
Ya yok, ibne makinist derler ya.
Ama bak belirli sinemalarda var. Mesela makinistlere küfür eden var. Ama bu mahalle arasındaki sinema. Mesela Çelik'te, Lüks'te burada film koptuğu zaman o kıyamet kopuyor. Ama bir Arı sinemasında, bir efendime Sun'da, bir Alsaray'da yani bir Erciyes'te bunları göremiyorsun. Yani,
Alsaray'da reklamlar olurdu. Gider reklam izlerdik.
tabii tabii. Çünkü o yıllarda yani millet Çelik'te olsun, Lüks'te olsun yani Elazığ'da film seyrediyorlardı. Elazığ'da.
Tamam, tamam. Bir de şey olur mu? Mesela makiniste teşekkür ettik. Makine çok güzel kesmeden film oynadı.
Makinisti göremezdik ki.
Ha, teşekkür de edemiyoruz.
Makinisti göremezdik.
Ama o kesildiği zaman görüyorlar makiniste.
Yani yok görmüyordular. İşte ıslıkla şeyle makinist diye bağırırlardı. Ama makinisti göremezdik. Yani o yıllarda yani bir efendime söyleyeyim bir belediye başkanı, bir vali yani değerinde sinema makinesi arkadaşın olduğu zaman yani o değerde arkadaşınmış gibi yani değerliydi, kıymetliydi.
Anladım.
Mesela arkadaşlarımıza hava atardık. Ya işte falan sinemadaki makinist benim arkadaşım var derdik filan. Hatta bedava da girerdik. Bazen tanımadık olduğumuz zaman aralarında kaçardık sinemaya. Çok kaçtık sinemaya.
Yani çevreye düşüyor.
Tamam. Bir de eskiden galalar olurdu. Film kesilecek araya artistler gelirdi.
Galalar olurdu. Mesela bazı filmlerin galaları olurdu. O gala olduğu zaman sinemalar dolardı yani. Niye dolardı? O filmin oyuncuları gelecek diye. Yani daha çok sinema işletmecileri daha çok
Bir gala hatıran var mı Sabri abi?
var tabi, var. Gala hatıram var. Bu Yılmaz Köksal'ın Çeko diye filmi gelmişti. 72 falan da Çeko filmi gelmişti. O amcam beni Bağdat sineması vardı. Obalarca'nın Bağdat sinemasına götürdü. Tabi o yıllarda 12 yaşlarında filandım. Bağdat sinemasına gittik. Yılmaz Köksal'ı amcam çok severdi, Yılmaz Köksal'ı da. Derken o çıktık Bağdat sinemasına, film seyrediyorduk. Film seyrettik, bitti film. Sinema dağılırken baktım ki aşağıya kartelaya yazmışlar. Yani o zaman afişlerin monte ettiğin çakılan şeye kartela denirdi yani afişlere. Çerçeveyine kartela denirdi. Kartelaya yazmışlar. Bu akşam Yılmaz Köksal ve Erol Taş sahnemizde diye.
Ama yok.
Ama ertesi günü biz o gün seyrettik filmi. Tam böyle aşağı inerken oraya yazmışlar. Bu akşam Yılmaz Köksal ve Büyük Gala Yılmaz Köksal ve Erol Taş sahnemizde diye. Amcam keşke dedim yarın gelseydik. Bak gala varmış yarın. Yılmaz Köksal falan gelecek, Erol Taş gelecek. Oğlum da kafanı yorma, yarın da gelecek dedi. Derken aşağı indik, eve geldik. Derken akşam oldu. Aynı filme bir daha gittik, izlediğimiz filme. Gala var diye. Oturduk, film başladı. Derken film birden lambalar yandı, makine durdu. Derken oraya bir saniye bir işletmecilerden biri çıktı yani sunucu. Sayın seyirciler dedi. Şimdi galamızda dedi Yılmaz Köksal dedi. Millet alkışladı. Helal Yılmaz abi, helal yaşa. Alkışladı. Derken Yılmaz Köksal dedi, sayın hemşehrilerim, sayın seyirciler dedi. Yani işte orada konuşmasını yaptı. Derken şimdi sahnemizde Erol Taş dedi. Erol Taş deyince yuh yuh demeye başladılar. Şiş attılar, taş attılar. Oraya ondan sonra Erol Taş oradayken hatta işletmeci dedi, Erol Bey dedi, işte sen dedi şey yapalım. Yok yok, ver şu mikrofonu dedi. Aldı mikrofonu, oldu. Dedi ki sayın seyirciler dedi. Siz bana ne taş attınız ne de dedi şişe dedi. Sizin aslında bana attığınız ekmek dedi, ekmek. Siz bana aslında ekmek atıyorsunuz dedi. Çünkü ben dedi rolümü o kadar inandırıcı o karakteri yapmışım ki dedi, siz beni kötü rolde zannediyorsunuz dedi. Ben öyle bir insan değilim dedi.
Teşekkür ederim ben size dedi. Taş attığınız, şiş attığınız için dedi. Derken o seyirci yuh çekti o Erol Taş'a, o sanatçıya tekrar yaşa Erol abi yaşa, yaşa diye şey yaptılar, tezahürat yaptılar. Helal, helal diye tezahürat yaptılar. Ondan sonra konuşmada sayın seyirciler dedi, şimdi buradan dedi İpek Sineması'na gideceğiz. Orada da galamız var dedi. Yani Optimum'un karşısında İpek Sineması vardı. Oradan kalktılar, İpek Sineması'na gittiler. Bir baktım sinemanın yarısı boşaldı. Bir İpek Sineması'nın arkasına gittiler. Orada yani o galaya da gittiler. Sinemanın yarısı boşaldı ondan sonra. Oynuyor tabii. Akşamları oynatıyoruz her gün. Oynatıyoruz.
Kaç para abi?
Ve ücret almıyorum. Yani paranın geçmediği tek yeri benim buram. Yani gazoz da diyorum, çekirdek de diyorum.
Abi gazoz da dağıtıyorsun, çekirdek dağıtıyorsun. Parası?
Ücret yok. İnan ki gömleğimin sol cebine para bile koymam ki kalbim kirlenmesin diye. Paranın kiri kalbime çıkmasın. Yani
Peki bir yerden gelirin var mı?
işte emekli maaşım var.
Evin mülk.
Evet, ev mülk, ev mülk fakat işte emekli maaşı var, ondan idare ediyorum yani.
Bir de kedilerin var.
Kedilerim var. Kedilerim de işte tabii ki bir tane geldi, 1000 tane oldu. Bir bayan arkadaş bir kedi buldu yolda şu ileride. Getirdi böyle, ya dedi, buna bir bakalım dedi, yavru dedi. Vallahi ben kendim falan bakamam dedim. Şey yapamam sen, o zaman ben bakarım, sen dedi bakamazsın ben şey yaparım dedi. Olur dedim yani sen bakarsan. Derken kediye baktık falan ettik, kediler büyüdü, doğum yaptı falan. Tabii ki haliyle ben de o kedilere şey yapmaya başladım. Derken doğurdu. Efendime o ilk bulduğu kedi 15 sene yaşadı. Onun yavrusu 16 sene yaşadı. Şimdiki onun da yavrusu olan 13 yıldır yanımda. Yani bir tane geldi sen anlayacaksın, 1000 tane oldu.
Tamam Sabri abi. Peki bu sinema makinalarından başka Türkiye'nin başka yerinde var mı abi? Böyle senin gibi toplayan.
Vardır ama böyle oynatan yok.
He. Peki şimdi sen diyelim ki ne hepimiz bir gün ölüp gideceğiz.
Onlar niye topluyor? Ticaretini yapıyorlar. Yani böyle oynatmak için değil, yani böyle benim gibi değil. Ticaretini yapıyorlar bu işin.
Veya senin gibi olan yok bir daha. Öyle söyleyeyim.
Yok, yok.
He, neyse.
Yani benim gibi yapan yok burada.
Tamam.
Ve Türkiye genelinde de yok zannetmiyorum. Yok çünkü yapsalar bir ticaret yapıyorlar, alıyorlar, satıyorlar bu.
Tamam. Peki mesela diyelim ki ne bir gün ölüp gideceğiz. Bu makineler ne olacak? Sen olmazsan ne olacak?
Vallahi ben olmasam işte bir kuruma şey yaptım. Şartlı olarak şey yaptım. İnşallah devam ettirir yani.
O yüzden.
Miras mı bıraktın bunları?
Miras bırak ama şartlı olarak. Hayattayken bura bana ait dedim. Benden sonra belediyeye ait ama Sabri Şenevi Sinema Müzesi olarak devam etmesi için bu şartlarda verdim ben. Yani.
Tamam.